yetmiş altı yaşında ve elli yıl süredir sanat icra eden bestekar Aziz Çelik, yüzlerce eserin sahibi olmasının beraberinde taslak haline getirilen kitabın karalaması ve bilgisayarı, il temsilcisi olduğu kısa adı MESAM olan Türkiye Musiki Eseri Sahipleri Meslek Birliği, Adıyaman İl Temsilciliği binasının depremde yıkılmasıyla enkaz altında kaldı.
Aman, burası Adıyaman, alem düşman kesildi sana.
Enkaz molozları arasında eserlerini ve bilgisayarlarını arayan ünlü bestekar Aziz Çelik, enkazda cümbüşü ile Oy Aman Aman Burası Adıyaman türküsünü seslendirdi.
Kitap hazırlığım vardı. Bütün eserlerimi bir araya getirmek için deftere, bütün defterlere şey karalama yapmıştım. Hazırlamıştım bilgisayara aktarabilmem için. Hem kitap gitti, bilgisayar da gitti. Bütün büro malzemeleri hepsi gitti efendim. Sadece e, MESAM'a bildirdiğim eserler MESAM'da var. Ama yeni eserlerim hep gitti burada. E, bir şey kalmadı. Onları bildirmediğim için e, geriye hiçbir şey kalmadı. Çok aradım, bulamadım. Daha hala arıyoruz, aramaya devam ediyorum ama böyle büyük bir enkazın altında o defter, o kitaplar, o şiirler falan, o notalar hiçbirini bulmak mümkün değildir. E, yapmış olduğum eserler Türkmen Gelini doksan yılın bin dokuz yüz doksanda Yelin Türküsü e, T R T tarafında Yelin Türküsü seçildi. Ondan sonra e, burası Adıyaman, o Yaman aman, burası Adıyaman okumayan bir sanatçı kalmadı. Bütün sanatçılar okudu. Tavukları pişirmişim, bütün sanatçılar okudu. Birinci derecede bir keman e, şey ustalığı var. Ramazan Siner Daimoğlu'ydu. İyi bir kemancıydı. O rahmetli oldu, onu kaybettik. E, iki tane torunu kaybetti kendisi. Başka e, ikinci derece e, akrabalar yirmi beş yirmi altı kişi gitti efendim.